Haydi, Türk halkının o meşhur deyişlerinden birinin ardındaki hikayeye birlikte dalalım. Düşünsenize, birinin kayıp eşeğini arıyorsunuz ama bunu keyifle türkü söyleyerek yapıyorsunuz. Kulağa biraz tuhaf geliyor değil mi? İşte bu söz insan doğası hakkında adeta bir bilmece. Peki bu sözle asıl anlatılmak istenen ne? Hadi gelin hemen bakalım. Aslında işin özü şu. İnsanlar başkalarının sorununu kendi sorunu gibi ciddiye almaz. Yani sizin için büyük bir kriz olan şey, başkası için pek de öyle olmayabilir. İşin ilginç yanı, bu sözün kaynağında meşhur bir Nasreddin Hoca fıkrası var. Hikaye Akşehir'de geçiyor. Bir gün önemli bir memurun eşeği kayboluveriyor. Bütün kasaba bir anda ayağa kalkıyor, panik içinde her yeri aramaya başlıyorlar. Halk çaresiz kalınca tabii ki akıllarına hemen Nasreddin Hoca geliyor ve ondan yardım istiyorlar. Hoca aramaya katılıyor, tamam, ama bir de bakıyorlar ki neşeyle türkü söylüyor. Ve işte bu davranış atasözünün ta kendisi oluyor. Çünkü eşek onun değil, endişesi de bir değil. Ama bu hikaye sadece güldürmüyor, aynı zamanda bize çok şey öğretiyor. En önemli ders ne? Kendi sorununu kendin çözmelisin. Çünkü başkası aynı dertle dertlenmez. Aslında bu durum ateş düştüğü yeri yakar sözüyle de ne kadar benziyor değil mi? Peki, bu yüzlerce yıllık eşek hikayesinin günümüzde ne ilgisi var? Özellikle hukuk gibi çok ciddi ve kritik durumlarda bu sözün anlamı devleşiyor. Hatta bir avukat müvekkilini gelişigüzel tavsiyelere karşı tam da bu sözle uyarmış. Yani eğer eşek sizinse onu sizin gibi endişeyle arayacak birini bulmanız gerek. Ve son bir soruyla bitirelim. Siz kimin eşeğini arıyorsunuz ve bunu yaparken türkü söylüyor musunuz?